Nihayet yolculuğumuzun en önemli bölümüne gelmiş bulunuyoruz. Thomas Aquinas'la İbn Rüşd arasındaki tartışmanın Thomas Aquinas lehine yorumlandığı ve Thomas Aquinas'ın zaferi olarak adlandırıldığı freskler, altar panoları, tablolar. Bu konudaki ilk çalışma daha önce belirttiğim üzere 1852'de yayımlanan, ilk baskısı yapılan Ernest Renan'ın İbn Rüşd hakkındaki doktora tezidir. Bu çalışmada cehennem freskleriyle Thomas Aquinas'ın zaferi diye bilinen tablolar arasında bir karıştırma olduğu ve bunun da düzeltilmediğini hatırlamamız icap eder. Hiç değilse bu sefer, yani aradan yaklaşık 170 yıl geçtikten sonra bu hataları düzeltmekle kalmayacağız. Aynı zamanda Thomas Aquinas'ın zaferi konulu tabloların ilkinin Pisa'da Santa Caterina Bazilikası'nda bulunan altar panosu Francesco Traini tarafından yapılmış eser olarak kabul edilir. Yani bugüne kadar ilk görüntünün Traini tarafından yapıldığı varsayılıyordu. Oysa Maestro del Baidoiolo, yani Baidoiola Dominiken, Dominiken portrelerinin ustası lakaplı bir ressam tarafından yapılan Thomas Aquinas Kürsüde adı da verilmiş bir tabloda, ki bu tablo şu anda New York'ta Metropolitan Müzesi'nde, bu listenin en başına konulması gerekiyor. Çünkü tablonun 1325 civarında yapıldığı varsayılıyor. 1325 önemli çünkü Trani'nin yapıtı 1340'lara doğru, yani 1340'lar civarıdır. Metropolitan'daki tablonun ya da altar panosunun diyelim, önemli olan tarafı bütün bu süreci başlatan Thomas Aquinas'ın aziz olarak ilan edilmesidir. Ne zaman aziz ilan edilmişti? 1323'te. Yani 1323'te aziz ilan edildikten sonra İbn Rüşd'le ilgili tablolar ortaya çıkmaya başlamıştır. Ya da yapıtlar. İlk olanı da bu Dominiken portrelerinin ustası tarafından yapılan panodur. Bu pano aslında büyükçe, değişik bölümlerden oluşur. Bize göre sol alt köşede, panonun ise sağ alt köşesinde yer alan Thomas Aquinas'ı yine kürsüde gösteren, onun altında İbn Rüşd'ü biraz sefil bir halde, şaşkın bir halde, yüzüstü uzanmış biçimde resmeden panodur. Bu panodan sonra Trani'nin altar panosu gelir. Bu Pisa'da 1340 civarında olan bu panoda aynı simgeler hemen hemen tekrar edilecektir ve bu neredeyse değişmeyecektir. Thomas Aquinas'ın elinde işte kitap vardır. O kitaptan ışıklar yayılır.
Her zaman kendisini İsa'ya adamış ve onun himayesindedir. Altta din adamları, Thomas Aquinas'ın onlara yaydığı ışıktan yararlanmaktadır. Ve bu süreçte İbn Rüşd'ün tehlike olması engellenmiş, yani bir anlamda İbn Rüşd bertaraf edilmiştir. Kimin sayesinde? Bütün bu anlatıların merkezinde bir güneş gibi parıldayan Thomas Aquinas sayesinde. Daha ayrıntılı ele alınmayı hak eden pano, Trani'nin panosudur. Bu betimleme Thomas Aquinas'ın zaferi olarak adlandırılır. Ve çizimler, renkler vesaire değişse bile mekanizma değişmez. İşte en yukarıda kutsal kitabın hakimiyeti vardır. İşte bir tarafta Hazreti Musa, bir tarafta Saint Paul ve 4 tane İncil yazarı, 6 kişi en üsttedir. Sonra Thomas Aquinas gelir. Onun elinde kitapları vardır. İşte Summa Contra Gentiles yanılmıyorsam, onun girişinde yer alan bir cümlenin yazılı olduğu kitabı açar. Aşağıda da işte hem halk hem de Hristiyan rahipler vardır. Onlara kitaplarıyla aydınlatan bir güneş gibidir Thomas Aquinas, Aziz Thomas. Öyle ki Thomas Aquinas'ın sağ tarafında Aristoteles elinde bir kitabı uzatır. Platon sol tarafında Thomas Aquinas'a büyük bir hürmetle böyle bir anlamda secde edercesine ihtiramlarını sunar. Yorumlara göre, Vasari'nin yorumuna göre Aristoteles'in elindeki kitap Nikomakos'a Etik'tir. Platon'un elindeki kitap Timaeus'tur. Daha sonra 16. yüzyılda Raffaello'nun Vatikan'daki ünlü Atina Okulu freskinde Aristoteles'in elinde yine Nikomakos'a etik, bu sefer yazacak, yoruma bile gerek kalmayacak. Platon'un elinde de Timaeus yer alacaktır. En altta, ayaklarının altında neye uğradığını şaşırmış bir biçimde biraz çirkince, karanlık bir tip olarak Averroes resmedilir. O dönemlerde aslında kronolojik olarak ele alsaydım, bir kitapta Porphyrius'la tartışmakta olan yine böyle çirkince bir İbn Rüşd figürünü yer aldığını söylerdim. Çünkü tarih olarak bu aralığa denk geliyor. Ama bizim Floransa'da özellikle fresk olarak kocaman bir freskin içinde büyükçe biçimde oturmuş böyle yine dalgın, mağlup adam olarak Thomas Aquinas'ın ayaklarının altında ikinci kez İbn Rüşd'e yer verilir. Yani yine Thomas Aquinas'ın zaferi başlıklı bir şeydir. Fresk çok ilginçtir. Vasari tarafından ve ona bağlı olarak bazı eski kayıtlarda ki Ernest Renan da bu kayıtları kullanıyor bildiğim kadarıyla, Taddeo Gaddi'ye nispet edilen ama günümüzde Andrea di Bonaiuto ya nispet edilen büyük bir fresk vardır. Bu Bonaiuto isminin tercih edilmesinin açıklaması yoktur. Yani ilginç bir şekilde niye Taddeo Gaddi'den bu Bonaiuto'ya intikal edilmiştir? Bunun hesabını veren bir incelemeye henüz rastlamış değilim. Ama ben Bonaiuto dediğimde bazı kayıtlarda Gaddi'yi görürseniz, ki Renan'ı filan da yanlışlıkla ciddiye alırsanız birçok kişi gibi yanılmış olursunuz. Bu Floransa'da Santa Maria Novella Bazilikası'ndadır. İspanyol Şapeli'nde yer alır. Ve çok önemli bir figürdür. Şey olan tabii, üzücü olan mı diyelim, İbn Rüşd'ün bugün kitapları basılıyor. Türkçe'de bile. Yani örnek bile veririm. Yani Google'dan bile araştırarak bulabilirsiniz. İbn Rüşd'ün kitaplarına İbn Rüşd'ün aşağılanmak üzere çizilen bu figürleri kapağa İbn Rüşd'ü temsilen konuluyor. Yani İbn Rüşd'ü kendi kitabına muhaliflerinin onu çizdiği biçimiyle yerleştiriyorlar. Güya İbn Rüşd figürü diye bilindiğinden ötürü. Oysa demiyorlar ki niye çizmişler bunu? Niye İbn Rüşd burada düşünüyor? Düşünür olduğu için değil. Orada üzüntüyle yenilmiş ve biraz karakterize edilen bir İbn Rüşd vardır. Üçüncüsü Santa Marco Bazilikası, Floransa'da yine. Fakat bu sefer 14. yüzyılı geçiyoruz. 15. yüzyılın ortalarına geliyoruz. San Marco Bazilikası'nın kütüphanesinde Zanobi Strozzi'nin çizimini görüyoruz. Daha sonra bir zamanlar Pisa'da olduğunu Vasari'nin söylediği ama şimdi Louvre'da bulunan yine Thomas Aquinas'ın zaferi denebilecek çalışmalardan bir tanesi Benozzo di Leze di Sandro Gozzoli. Sonuncusu Filippino Lippi'nin Santa Maria Sopra Minerva Bazilikası'nda yer alan Carafa Şapeli'nde yer alan, tabi Roma'da bir başka fresk. Burada da bu hem tablolarda, altar tablolarında hem de fresklerde İbn Rüşd böyle tuhaf bir hafife alınacak, hafif böyle bir Bohemyalı ihtiyar gibi çizilir. Hafif Alman etkisi vardır nedense şeyde, kıyafetlerinde filan böyle miskin, tuhaf bir şekilde bazen yüzüstü filan, bazen sırt üstü yatarken resmedilir.
Bir şekilde bunlar artık sanat içerikli eleştiri tablolarından karikatüre doğru evrilir. Aslında Batı'da İslamiyet aleyhindeki karikatürleri tarihini buralardan başlatmak lazım. Yani şeyle ilgili yapılmış ciddi çalışmalar olduğunu biliyorum. Fakat bazı hatalar hala düzeltilmediği için Hz. Muhammed'le ilgili çizimleri İbn Rüşd olarak yanlışlıkla yorumlandığından, ki bu yorumun kaynağı Ernest Renan. Ernest Renan bunu bir sonraki bölümde cehennem fresklerini tartışırken anlatacağım. Yanlış yorumladığı ve Pisa'daki freski kendisini değil, tahminim o. Çünkü kaynakta hep bir kitapta kullanıyor. Bir remake'i, sonradan yapılmış bir kopyası, değiştirilmiş kopyasından yararlandığı için yanlış sonuçlara varıp Hz. Muhammed'le ilgili çizimleri çok açıkça bu Averroes'tir demiştir, İbn Rüşd'tür demiştir. Ve buna aldanan bütün araştırmacılar bugüne kadar o açıklamaları doğru kabul etmişlerdir. Belki şu anda ilk defa düzeltiliyor desem yine mübalağa etmiş olmam. Evet, bu anlatılanlardan da anlaşılacağı üzere İbn Rüşd'le ilgili oldukça geniş bir görsel malzeme vardır. Yeter ki tutkuyla araştırılsın. En azından bu videoda İbn Rüşd tabloları Renan'ın karıştırdığı cehennem tablolarından ayrıştırılmıştır. Bu önemli bir adımdır. Önemli bir düzeltmedir. Kanısı taşıyorum. İkincisi, bu bölümün başında söylediğim gibi Francesco Traini ile başlatılan süreç bir 10-15 yıl daha geriye çekilmiştir. Ve Pisa'daki altar panosu yerine bugün Metropolitan'da bulunan panonun ön tarafa, baş tarafa konulması daha uygun görülmüştür. En azından ben böyle düşünüyorum. Bunun dışında başka panolar, tablolar yok mu? Var elbette. Bunların bir kısmının Çözünürlüklü nüshalarına ulaşmak pek mümkün olmadı. Onlar için biraz daha zamana ihtiyacımız var. Ama en azından özellikle Sicilya'da, Palermo'da, Sirakuza'da yer alan tablolar, panolar en azından burada hatırlatılmalı diye düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi çok önemli, Antonello da Messina'nın talebelerinden birinin yaptığı bir panodur. Sirakuza'dadır. 1500'lere tarihlendiriliyor. Bu pano elimizdeki geleneğin, yani anlatım geleneğinin çok uzun bir süre devam ettiğini kanıtlıyor. Bir tanesi yine Mario di Laurito'nun Averroes'la tartışma adı verilen panosu. Bu da Palermo'da yer alan bir yapıt. Bu yapıtta da hep temel izlek hiç değişmez ve meselenin entelektüel nitelikli olduğunu göstermek için özellikle Thomas Aquinas hep kürsüde oturur, bazen ayaktadır, elinde açılmış kitabı veya kitapları vardır, ünlü reddiyesi. Her zaman İbn Rüşd ayaklarının dibinde şaşkın bir biçimde, karikatürize edilmiş bir biçimde böyle tuhaf bir şekilde yere serilmiştir. Sırt üstü, yüzü koyun filan. Bunları zaten görmüş bulunuyoruz. Ve çevrede de Hristiyan müminler ve bilginler Thomas Aquinas'ın bu zaferinin meyvelerini rahatlıkla toplayabilecek duruma gelmişlerdir. Ne demektir bu? İmanları kuşkudan kurtulmuştur. İmanları Thomas Aquinas'ın çabalarıyla güçlendirilmiş ve bir anlamda Tanrı'nın ışığıyla aklın ışığı bir arada cemaati, Hristiyan cemaatini aydınlatmıştır.
Acaba İbn Rüşd'le ilgili betimlemeler bu kadar mı? Hayır, değil. Özellikle 15. yüzyılda başka betimlemeler de yapılmaya devam etti. Ama bunlar bazı kitaplarda, mesela Nürnberg Chronicle'da İbn Rüşd'ün bir şeyi, resmi vardır. Böyle küçük bir şey gibi, Alman tipli biridir. İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıbbı'nın bir baskısında yer alır. Başka Giorgione'nin bugün Kunsthistorisches Museum'da, Viyana'da ki o ünlü tablosunda İbn Rüşd böyle eleştirmeden daha yansız, daha genç biri olarak resmedilir. Ve Raffaello'nun Atina okulundaki betimleme zaten çok ünlüdür. Herkes hemen hemen zaten sadece onu bilir. 19. yüzyılda litografi baskıyla Piero Vignero'nun Raffaello'nun bu çizimini yenilemiştir. Bazıları bunu yeni bir İbn Rüşd portresi gibi algılamıştır. Hiç alakası yoktur. Bu sadece Raffaello'daki çizimin bir tekrarı, yenilenişidir. Bir tür remake diyebiliriz. O bakımdan İbn Rüşd'ün bu betimlemelerinde 14. yüzyılda gördüğümüz, 15. yüzyılda devam eden o olumsuz hava artık kalmamıştır. Ama İbn Rüşd'ün etkisi düşünsel olarak adı zikredilmese de devam ede gelmiştir. Bunun birinci aşaması aslında daha önce söylediğim gibi cehennem freskleridir. Cehennem fresklerindeki üçlemelerdir. Fakat İbn Rüşd'ü merkeze alarak bu söyleşiyi sürdürdüğüm için cehennem fresklerini bir sonraki bölüme bırakacağım. Onu sanat tarihiyle ilgisi bakımından alaka duyanlar özellikle izleyebilir.